Merhaba, çok hoş bir tür. Geastrum. Bunu çıkarmıştım, o yüzden ötekini sökmeyeceğim. Geastrum aynen ortada puf mantarı gibi sporlarını oluşturduğu bir kese oluşturuyor arkadaşlar. Ve yer yıldızı mantarı, Earthstar dememize sebep olan yıldız şeklinde bir görüntü veriyor. Görsel olarak çok çekici ama puf mantarıyla aynı cinse ait değil. Bakalım sporlar, evet. Sporları görüyor musunuz? Sporlarını buradan yayacak. Biz de yardım ettik biraz. Ee, yenmeyen bir tür. Ancak masanızda, tabii ben bunu dağıttım. Harika bir süs olabilir kurutulduğunda. Onun haricinde doğada bırakın. Çıkmış bunlar zaten. Olgunlaşmış, evet. Evresini tamamlamış, şöyle alalım. Daha rahat anlatalım. Yıldız şeklinde açılıyor. Muhteşem. Kırılgan bir tür. Spor. Oo. Sporlarını oradan yayıyor ve üremeye devam ediyor. Dediğim gibi puf mantarıyla aynı cinse ait değil. Onlar Lycoperdon, Calvetia ve benzeri. Bu ise Geastrum. Geastrum triplex değil muhtemelen, çünkü Geastrum triplex daha büyük bir spor kesesine sahip. Geastrum'un yer yıldızının başka türlerinden biri.